Merhaba değerli öğretmenlerim, EKYS konu anlatımı derslerimize yeniden hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu değerler eğitimi arkadaşlar. Değerler eğitimi EKYS sınavında %10 gibi bir konu ağırlığına sahip arkadaşlar. Bu anlamda basit gibi gözüken önemli bir konu diyebiliriz. Biz ne yaptık? Biz de artık sınava çok az bir zaman kala yüzdelik dilimi ağır olan konu başlıklarına değinmeye gayret edeceğiz. Faydalı olmasını umuyorum arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin diyerek dersimize başlayalım. Değerli öğretmenlerim, her zaman olduğu gibi önce tanımımızla başlayalım. Değer nedir sorusuna çok farklı tanımlamalar, çok farklı cevaplar verilmiş. Ancak özetleyecek olursak şöyle bir cümle çıkıyor karşımıza. Değer, toplumu oluşturan bireyler tarafından benimsenmiş, toplumun devamına katkı sağlayan, geçmişinden beslenerek, birikerek gelmiş, ahlak, din, eğitim, gelenek göreneklerinden oluşan ve insanları bir arada tutan inanışlara denir. Bu anlamda arkadaşlar ilk çağlardan, ilk insanlardan günümüze kadar insanların bir arada yaşamasını sağlayan, toplum olmasını sağlayan, büyük ölçüde herkes tarafından benimsenmiş inanışlara, tutumlara, davranışlara biz değer diyoruz. Değer yargıları olmasaydı belki bu kadar toplumsallaşma, sosyalleşme veya birliktelik duygusu olmayacaktı. İşte insanlar da bu birliktelik duygusunu sağlayan düşüncelere, inanışlara veya davranışlara biz değer diyoruz. Değer yargıları toplumdan topluma değişebileceği gibi bütün insanlar tarafından kabul edilen evrensel bir nitelikte taşıyabilir. Örneğin insanları sevmek, iyi bir insan olmak veya zayıf insanlara yardım etmek gibi bütün dünya tarafından kabul edilen değer yargıları olabilir. Aynı zamanda toplumdan topluma değişen değer yargıları da olabilir. Örneğin bizim toplumumuzda büyüklerin karşısında ayak ayak üstüne atmamak veya yaşlılara saygı duymak gibi bazı bize has olan davranışlara da biz toplumsal değerler diyoruz arkadaşlar. Peki değerler eğitimi deyince okulların buradaki misyonu nedir, görevi veya rolü nedir? Arkadaşlar okullar ve değer kavramı birbirini besleyerek günümüze kadar gelmiştir. Şöyle anlatalım. Değer yargıları okullar tarafından gelecek nesillere aktarılmakta kullanılan bir araç olmuştur. Ama aynı zamanda okulların eğitim programları veya öğretim programları o toplumun değer yargılarından etkilenerek veya esinlenerek veya temele alınarak oluşturulmuştur. Bu anlamda okullar ve değer yargıları geçmişten günümüze kadar birbirini besleyerek bugüne kadar gelmişlerdir. Peki okulların rolü nedir bu anlamda? Okullar ne yapar? Okullar öğrenciye ihtiyaç duyacağı bilgi, beceri ve tutumları kazandırır.
Demokratik, eşitlikçi ve adil, geleceğin vatandaşlarını yetiştirir. Öğrencilere temel değerleri kazanacakları, kişisel ve sosyal açıdan gelişecekleri ortamları sağlar. Öğrencilerde özerklik ve kendine güven duygusu geliştirerek bireyin yaşadığı topluma sosyal, siyasi ve ahlaki açıdan katkıda bulunabileceği duygusunu verir. Kişisel özerkliği yerel çevreye yayarak bireyin topluma katkı sağlayacak şekilde yetişmesini sağlar. Yani arkadaşlar özetleyecek olursak okullar öğrenciye bilgi, beceri ve tutum kazandırmanın yanında iyi bir insan, iyi bir vatandaş, gelişmiş bir kişilik ve karaktere sahip olmasını sağlar. Peki değerler eğitimi nasıl ortaya çıktı? Değer kavramının kaynağı nedir? Nerelerden beslenerek günümüze kadar geldi? Biraz da buna bakalım. Bu sorunun cevabını ise arkadaşlar idealizm, realizm, pragmatizm, ödev ahlakı ve sosyal adalet gibi kavramlardan ortaya çıktığını görüyoruz. İlk olarak idealizme bakalım değerli öğretmenlerim. Sokrat ve Platon'a göre değerler mutlak ve içseldir. Değiştirilemez, evrenseldir. Değerler insanların yargılarından ve toplumdan bağımsız olarak mutlak anlamda iyi, doğru, güzel ya da kötü, yanlış ya da çirkindir. İyilik, güzellik, doğruluk gibi değerler kişiden kişiye, kültürden kültüre değişmezler. Yani insandan bağımsız olarak, insanların değer yargılarından bağımsız olarak kendiliğinden vardır ve insanlar da bunu eylem olarak yapmak zorundadırlar der idealizm. Realizm ise bu konuda ne der? Aristo'ya göre erdem gerçek yaşamdaki bilgelikle mümkündür. İnsan sadece düşünen bir toplumsal varlık değil, aynı zamanda da en yüksek iyiyi ve mutluluğu amaç edinen bir varlıktır. Bu nedenle her ustalık ve araştırma, benzer şekilde her eylem veya tasarım bir iyiyi amaçlar gibi görünmelidir. Bu anlamda arkadaşlar mutlak anlamda iyiye, en yüksek iyiye, en yüksek mutluluğa ulaşmak için insanlar çaba gösterirler. Peki bu konuda pragmatizm ne der? Pragmatizme göre ise aslında Hume, Mill, Bentham'a göre ise bir davranışın iyiliği ya da kötülüğü sonuçlarına bağlı olarak değerlendirilmelidir. Tek arzu edilir olan şeyin mutluluk olduğunu vurgular. Fayda ilkesini ya da en yüksek mutluluk ilkesini eylemler haz sağladıkları oranda iyi, doğru, acıya neden oldukları oranda yanlış veya kötüdür. Burada arkadaşlar faydacılık biraz daha karşımıza çıkıyor. Eylemler sonuçlarına göre değerlendirilir. İnsanlar bir eylemin sonucunda mutluluğa ulaşıyorsa bunu devam ettirilir. Ancak eylemin sonucunda acı varsa, haz yoksa bu eylem sona erdirilir.
Peki ödev ahlakı nedir arkadaşlar? Kant'a göre ise bir insan bir şeyi evrensel bir kural olarak değil de diğer insanlar da yapacaksa yapmalıdır. Kant, bireyin ödev ahlakı bilinciyle kendi oluşturduğu kurallara göre hareket etmesini savunur. Yalnızca aynı zamanda evrensel bir yasa haline gelmesini isteyebileceğin düzene göre hareket et. Yani burada arkadaşlar bir insan bir eylem yapacaksa bunu şart olarak değil, içinden geldiği için veya herkesin de bunu benimsediği için yapmalıdır. Bir eylemin bir şarta bağlı olarak yapılmasını ahlaki bulmaz arkadaşlar. Yani iyi bir insan olmak için şunu yap dediğiniz zaman orada bir şart vardır ve Kant bunu kesinlikle reddeder. Ancak şunu yapmalısın, iyi insan olmalısın. Bakın bir şart olmasını reddediyor. Yalnızca bütün insanların da aynı düzene göre, aynı doğrulara göre hareket etmesini ister. Son olarak sosyal adalet kavramı karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Rawls'a göre toplumun en alt tabakasında olanların refahını ve iyiliğini arttıran şeyler adildir. Rawls, eğer eşitlik durumu toplumun en alt tabakasındaki kişiler aleyhine bir durum yaratıyorsa bu eşitlik değildir der. Yani burada arkadaşlar sosyal adaleti sağlamak için toplumun en alt tabakasındaki insanların bundan faydalanmasını öngörür arkadaşlar. Aksi takdirde verilen değerler toplumun tamamını kapsamıyorsa, en alt tabakadakiler eziliyorsa buna karşı çıkar Rawls. Evet arkadaşlar, değerler eğitiminin felsefi temelleri bu şekilde böyle temellendi değerler eğitimi. Değerler geçmişten günümüze kadar çeşitli şekillerde sınıflandırılmışlar arkadaşlar. Biz de bunların birkaçına bakalım. İlk olarak kişisel değerler, toplumsal değerler ve evrensel değerlere bakalım. Nedir kişisel değerler? İnsanların yaşamlarında değer verdikleri kavramları, düşünceleri, idealleri ifade eder. Değerler insanın kişiliğini, tutumlarını, kısacası bütün yaşamını etkiler. Arkadaşlar kişisel değerler insanların hedef olarak ortaya koyduğu ya da bir hedefe ulaşmak için kendince benimsemiş olduğu değerlerdir. Nedir bunlar? İyi bir insan olma, vatana millete hayırlı bir evlat yetiştirmek, insanlarla uyumlu olmak, insanları sevmek ya da yardımsever olmak ya da kendine danışılan üst düzey düşünceli biri olmak gibi çeşitli değerler olabilir. İkinci olarak toplumsal değerler. Toplumsal değerler ise bir toplumu yönlendiren, davranışlarını şekillendiren dinamiklerdir. Toplumu oluşturan bireyleri bir arada tutan ortak öğelerdir. Bu değerler arkadaşlar bazıları tüm insanlar için geçerli olabilir. Bazıları da toplumdan topluma değişebilir. Yani bir toplumda normal olan veya çok önem verilen bir değer yargısı başka bir toplumda önemsenmeyebilir. Ama burada esas değinilen konu şu: toplumu bir arada tutan, tamamı olmasa da büyük bir kısmının benimsemiş olduğu ve buna göre davrandığı değer yargılarıdır. Üçüncül olarak evrensel değerlere bakalım arkadaşlar. Evrensel değerler ise dünyanın her yerinde geçerli olan değer yargılarıdır. İyi insan olma, yalan söylememe, kişisel haklara saygı gibi değerleri örnek olarak gösterebiliriz. Evet, ilk değerler sınıflandırmamız bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir değer sınıflandırmamız ise Springer'ın değer sınıflandırılması arkadaşlar. Springer'a göre 6 tip insan vardır ve bu insanlar değer yargılarını bu tiplere göre şekillendirmişlerdir. İlk olarak kuramsal ya da teorik tip, ekonomik tip, estetik tip, sosyal tip, politik tip ve dini ya da geleneksel tip olarak 6 bölüme ayırmıştır. Bunlara kısa kısa bakacak olursak ilk olarak kuramsal teorik tipe bakalım. Bu tipe sahip olan insanlar keşfetmeyi severler. Bilgiyi araştırma, analiz, sentez ve sistemleştirme güdüsü baskındır. Bilgiye, deney ve gözleme, akıl yürütmeye önem verirler. Deneysel, eleştiriye açık ve akılcıdırlar. İkincil olarak ekonomik tip. Ekonomik tip ise önemli olan bir şeyin yararlı olmasıdır. Faydacı bir kavrayışa sahiptirler. Yapılan yatırımların veya atılan hamlelerin getirisi olmalıdır. Asıl olan ekonomik getirisi olan değerlerdir arkadaşlar. Bunlar da faydacılık fikriyle temellendirilmiş olan bir insan tipidir. Üçüncül olarak estetik tip. Bu tipler için en önemli değer biçim ve uyumdur. Simetri, uyum ve forma çok fazla önem verirler. Dünyaya ilişkin izlenimlerini deneyimleme, yaşamda biçim ve uyum tutkusu baskındır. Dördüncül olarak sosyal tip. Bu tipler için en önemli değer başkalarının sevgisidir. Kendini, zamanını ve kaynaklarını başkalarının potansiyellerini gerçekleştirmelerine yardımcı olmaya yatırma tutkusu baskındır. Temel değer başkalarını mutlu etme, yardım etme ve bencil olmamaktır. Yumuşak huyludurlar ve insanları kırmamaya gayret ederler. Biraz daha diğergamlık dediğimiz tip, sosyal tipe uygundur arkadaşlar. Bir diğer tip ise politik tip. Bu tipler için öncelikle güç ve iktidar önemlidir. Başkalarını etkileyebilecek bir pozisyona ulaşma ve bu pozisyonu başkalarının duygu, düşünce ve davranışlarını etkilemek için kullanma tutkusu baskındır. Her şeyden önce kendi kişisel şöhreti, gücü kazanma isteği gelir.
İnsanlar üzerinde bir etki bırakmayı severler. Diğer bir konu başlığımız dini geleneksel tip. Bu tipler için en önemli değer birlik, bütünlüktür. İlahi veya ideal olarak hayatın en önemli anlamını araştırma ve bunu izleme, hayata dair sisteme ulaşma tutkusu baskındır. Evren bir bütündür. Din uğruna dünyevi zevklerden vazgeçilmelidir. Evet, Springer'ın değer sınıflandırılması özetle bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de değerlerin öğretilmesine bakalım arkadaşlar. Değerlerin öğretilmesi neden önemli? Çünkü sağlıklı bir gelecek yetiştirmek istiyorsak iyi bir akademik eğitimin yanında toplumun değer yargılarının da iyi bir şekilde öğretilmesi, benimsetilmesi gerekir. Bunu da etkili ve verimli bir şekilde yapmak istiyorsak eğitim sisteminin içine değerler eğitimini iyi bir şekilde yapılandırmak, sistemli bir şekilde monte etmek gerekir demişler. Bu konuda bazı yaklaşımlar var arkadaşlar. Değer öğretim yaklaşımlarına bakacak olursak karşımıza 9 tane yaklaşım çıkıyor. Birincisi değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı. İkincisi değerleri belirginleştirme yaklaşımı. Üçüncüsü değer analiz yaklaşımı. Dördüncüsü bütüncül yaklaşım. Beşincisi örtük program. Altıncısı karakter eğitimi. Yedincisi gözlem yoluyla öğrenme. Sekizincisi model olma ve sonuncusu da hizmet ederek öğrenme. Şimdi bunlara kısa kısa bakalım arkadaşlar. İlk olarak değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı arkadaşlar öğretmen merkezli bir yaklaşımdır. Bu öğretim yaklaşımı anlatım, gösteriler, alıştırma, tekrar yapma, didaktik, soru sorma gibi yöntemleri içerir. Bu yaklaşım tümden gelimci bir mantığa sahip olduğu için önce kural veya genellemeler sunulur. Daha sonra verilen örneklerle bu kural ve genellemeler desteklenir. Öğrenciye kazandırılacak hedefler, hedeflere ulaştırılacak etkinlikler için ayrılan zaman bellidir. Öğrencinin performansı izlenir ve öğrenciye anında dönüt verilerek öğrenci yönlendirilir. Eğitimciler davranışı öğretirler. İzlenecek yöntemler belirli, açıkça tanımlanmış, iyi karakteri gösteren pozitif davranışlardır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar değerleri doğrudan öğretim yaklaşımı sunuş yoluyla öğrenmeye benziyor. Çocuklara doğrudan bilgileri sunuş yoluyla vermek olarak özetlenebilir. Peki bu nasıl yapılır arkadaşlar? Değerleri doğrudan öğretmek için iki çeşit yöntem vardır. Birincisi telkin yaklaşım yöntemi, ikincisi ise davranışı değiştirme yöntemi. Bunlara da kısa kısa bakalım. Telkin yaklaşım yöntemi öğrencilere tekrar ettirme yoluyla öğretilir. Neleri öğreneceklerine yetişkinler karar verir. Öğrenciler sorgulamadan öğrenmelidir. Öğrencilerde koşulsuz itaat ve konuları benimsemeleri beklenir.
Davranışı değiştirme yönteminde ise edimsel koşullanmanın temele alınmasıyla oluşturulmuştur. Olumlu davranışlar pekiştirilir, olumsuz davranışlar ise görmezden gelinir ya da cezalandırılır. Davranışı şekillendirmek için ise amaçlar belirlenir, ölçütler belirlenir, uygulanacak yöntem seçilir, seçilen yöntemler uygulanır, seçilen yöntem değerlendirilir. Tabi gerektiğinde tekrar edilir ya da arkadaşlar bu 5 basamak yeniden uygulanır. Bu şekilde davranış şekillendirilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tamamen öğretmen merkezli, klasik eğitim anlayışına hakim olan bir yaklaşımdır. Değerlerin doğrudan öğretimi yaklaşımı. İkinci başlığımız değerleri belirginleştirme yaklaşımı. Bu da onun tam tersi arkadaşlar. Öğrenci hangi değere sahip olmasını gerektiğini düşünerek kendisi için önemli olan değerleri ister ve bu şekilde ona bu değerler kazandırılır. Hümanist bir anlayışla temellendirilen bu yaklaşıma göre öğrenci kendisi için önemli olan değerleri kendisi belirler. Kimseye başkasının değerleri dikte ettirilemez. Değer öğretiminin başarıya ulaşması için ilk olarak seçme özgürlüğü tanınmalıdır. Ardından ödüllendirilme ve son olarak da davranmak gibi 3 basamaktan oluşur. Seçme basamağında çocuklar seçim konusunda cesaretlendirilir. Değer belirginleştirilirken alternatif üretmesinde yardımcı olunur. Belirginleştirdiği alternatifleri değerlendirirken yardımcı olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar öğretmen sadece rehberlik eder, yardımcı olur. Çocuk bu davranışı seçtikten sonra ikinci basamağa geçilir ve yapmış olduğu değerlendirme sürecinde tatmin olma süreci, yani çocuğa ödül verme, çocuğun bir doyum sağlaması gibi bir ödüllendirme olur. Tabii çocuk burada değerin başkalarınca takdir etmesini bekler ve bunu alınca da daha fazla motive olur. Son olarak seçtiği değerlere tutarlı davranışlarda bulunur ve bu şekilde bu davranış çocuğa kazandırılmış olur ve çocuk artık davranışı alışkanlık haline getirmiş olur. Diğer bir yaklaşımımız değer analiz yaklaşımı arkadaşlar. Değer analiz yaklaşımı biraz probleme dayalı öğrenme, biraz da proje temelli öğrenmenin harmanlanmış hali olarak karşımıza çıkıyor. Burada arkadaşlar mantıklı bir yaklaşıma karar vermek için eleştirel düşünme yeteneğini kullanmamız gerekir. Bu yaklaşım zihinsel süreçlere, mantığa, bilimsel araştırmalara odaklanır. Öğrenciler sorunlarını çözerken duygularını olaya dahil etmeden mantıklı karar vermeye çalışırlar. Az önce de söylediğim gibi arkadaşlar probleme dayalı öğrenme ve proje tabanlı öğrenmenin harmanlanmış bir halidir. Bu da çeşitli aşamalardan oluşuyor arkadaşlar. İlk basamakta değer sorunu belirlenir. İkinci aşamada karşılaşılan değer sorunu açığa kavuşturulur. Üçüncü aşamada sorun hakkında bilgi ve kanıtlar toplanır.
Dördüncül basamakta bilgi ve kanıtların uygunluğunu ve doğruluğunu değerlendirilir. Beşinci basamakta olası çözüm yolları belirlenir. Altıncı basamakta çözüm yollarının her birinin olası doğruları belirleme ve değerlendirme süreci başlar. Diğer bir aşamada seçenekler arasından biri seçilir ve son aşamada seçilen öneri doğrultusunda çocuk davranışta bulunur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar probleme dayalı öğrenmenin biraz devşirilmiş halidir diyebiliriz. Diğer bir yaklaşımımız bütüncül yaklaşım. Bütüncül yaklaşım Kohlberg'in ahlak eğitiminin temellendirilmesiyle oluşturulmuştur arkadaşlar. Hatırlayacaksınız KPSS'den Kohlberg'e göre 3 ahlaki dönem vardı. Birincisi gelenek öncesi dönem, ikincisi geleneksel dönem, üçüncüsü ise gelenek sonrası dönemdi. Çocuk küçük yaşlarda ödül almak için ya da cezadan kaçmak için davranışlarda bulunurken yaşı büyüdükçe artık kuralların var olması gerektiğine, toplumu bir arada tutan bu kuralların her zaman olması gerektiğine inanmaya başlardı ve bu anlamda ahlaki değerleri gelişirdi. Bu bütüncül yaklaşım da buna paralel olarak ilerliyor. Çünkü bütüncül anlayışa göre temel değerleri irdelemek, toplumsal etkileşimi sağlamak, mantıksal çözümleme ve akıl yürütmeyi güdülemek, sorumluluğu eşit olarak paylaştırmak, demokratik bir ortamda rol almayı sağlamak esastır. Bu değer öğretim yaklaşımında önemli olan düşünme ve muhakeme yapabilme gücünü kazandırarak öğretimi gerçekleştirmektir. Çocuklar bazı ahlaki değerlerin değerlerinden daha yeterli olduğuna kendileri muhakeme ederek ulaşırlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi aslında öğretmenin verdiği fikirler de bir kesin inanılması gereken doğrular değil, seçeneklerden biridir. Burada çocuk kendi muhakeme ederek, düşünerek, eğrisini doğrusunu tartarak bir düşünce gücüne ulaşır ve bu aslında okuldaki tüm personelin, öğrencilerin, öğretmenlerin ve personelin katılımıyla demokratik bir şekilde herkesin katılımıyla ortak kararlar alınır. Ancak burada uyulması gereken kurallar okulda yer alan bütün personelin katılımıyla alındığını ve alınan sorumlulukların okulda yer alan bütün personel tarafından paylaşıldığı demokratik bir yaklaşım olarak karşımıza çıkmıştır. Diğer bir konu başlığımız örtük program. Örtük program ise okulda bilinçli ve açık olarak uygulanan programların, kararların, ilkelerin dışında kalan okul ortamı veya yaşamı olarak tanımlanmaktadır. Örtük program, resmi programda belirtilen amaç ve faaliyetlerin dışında öğrencilerin ulaşmalarının istendiği, açıkça belirtilmemiş, yazılı olmayan, öğrenme ve öğretme süreci içerisinde ortaya çıkan bilgi, fikir ve uygulamalardan oluşan programdır.
Sınıflarda ve okullarda öğrenme sürecinin bir parçası olan, çoğu zaman da farkına varılamayan veya istenilerek verilmeyen bilgiler, değerler, tutumlar ve inançları kapsar. Değer öğretiminde örtük programın işlevlerinin çok fazla olduğu düşünülmektedir arkadaşlar. Örtük programın öğrenciler üzerindeki etkisi resmi programdan oldukça fazla olduğu görülmektedir. Değerli öğretmenlerim, okullarda bildiğimiz gibi resmi programlar vardır. Her dersin, her branşın, her kademenin kendine has programları vardır. Ancak bizim bilerek veya isteyerek vermediğimiz, bazen bir tavırla, bazen bir davranışla ya da okulun misyonuyla ya da okulun vizyonuyla alakalı olan farkında olmadan öğrencilere vermiş olduğumuz mesajlardır ve öğrenciler üzerinde çok fazla etkisi vardır. Bir öğretmenin yerden çöpü alarak çöp kutusuna atması veya farkında olmadan okulda öğretmenlerin birbirine olan davranışları, öğretmenlerin öğrenciye karşı olan davranışları ve bilerek veya bilmeyerek yaptığımız davranışlar aslında öğrenciye verilen bir mesajdır. Ve bunları öğrenciler çok çabuk kavrarlar. Resmi programdan daha da etkilidir arkadaşlar örtük program. Bir diğer konu başlığımız karakter eğitimi. Karakter eğitimine göre bir toplumun geleceği iyi yetişmiş ve karakter sahibi insanlara bağlıdır. İnsanların iyi ahlaki karaktere kendiliğinden sahip olmaları mümkün değildir. Bundan dolayıdır ki öğrenim çağına gelmiş her bireyin uygun kararlar ve davranışlar sergilenmesine yardımcı olacak değerler ve becerilerle donatmak okulun görevidir. Eğitim yoluyla çocuklara temel değerleri benimsetme, alışkanlık haline getirilmesini sağlama ve bunları davranışa dönüştürmek okulun görevidir arkadaşlar. Karakter eğitiminde şunu söyler arkadaşlar özetle: toplumun sağlıklı bir nesile ihtiyacı vardır. Ancak çocuklar kendi kendine bu değerleri öğrenemezler. Bu değerleri öğretmek okulun görevidir. Bunu eğitim yoluyla çocukta davranış haline getirilir. Peki bunu yaparken nelere dikkat etmek gerekir? Bunlara da değinelim. İlk olarak arkadaşlar herkes tarafından kabul edilmiş objektif değer yargıları olan özen, dürüstlük, adalet, sorumluluk, kendine ve diğer insanlara saygı gibi toplumsal mutabakatı sağlanmış temel ahlaki değerler baz alınır. Etkili bir karakter eğitimi programında karakter yaşamın bilişsel, duygusal ve davranışsal boyutlarını kapsayacak genişlikte olmalıdır. Bu yaklaşımda fırsatların oluşmasını beklenmez. Bunun yerine planlı, programlı bir karakter eğitimi verilir. Okulun kendisi iyi bir karakterin vücut bulduğu yer olmalıdır. Sınıftaki günlük yaşam kadar koridorlar, kafeterya gibi diğer okul ortamları da temel insani değerlerin yaşandığı mekanlar olmalıdır. İyi karakter geliştirmek için onları gerçek yaşamdan günlük etkileşim ve tartışmaları içeren ortamlara ihtiyacı vardır.
Okullar öğrencilerin sorumlu davranış göstermelerinin gerçek sebeplerinden uzaklaştıran dış güdümlü ceza ve ödüllerden kaçınmalıdır. Öğretmenler, yöneticiler, danışmanlar, memurlar, servis personeli yani kısaca herkes karakter eğitimi çabalarının içinde olmalıdır. Okul, çevresel imkanlardan da iş dünyası, sivil toplum kuruluşları, medya, yerel yönetimler ve benzeri kuruluşlardan da karakter eğitiminde faydalanmalıdır. Karakter eğitimi ve akademik öğrenme ayrı ayrı alanlarmış gibi algılanmamalı, bunları bir bütün olarak sunmalı ve bunlar birbirinden ayrılmaz olarak bir eğitim o sistemi haline getirilmelidir değerli öğretmenlerim. Arkadaşlar bir diğer konu başlığımız model olma. Model olma yaklaşımına göre değer öğretiminde öğretmen sorumluluk sahibidir. Özgürce fikirlerini ifade edebilen bireylerin yetiştirilmesi esastır. Öğretmen neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu öğretir. Öğretmen bu bilinçle kendi davranış örüntülerini de şekillendirmelidir. Bunu yaparken de hoşgörülü, anlayışlı ve güler yüzlü olmalıdır. Öğretmen sınıfta bir modeldir arkadaşlar bu yaklaşıma göre. Son konu başlığımız ise hizmet ederek öğrenme. Geleneksel eğitim anlayışının en çok eleştirilen yönü öğrenilen bilginin uygulanmamasıyla unutulup gittiği ya da havada kaldığıydı. Hizmet ederek öğrenme, geleneksel sınıf ortamlarının yerine öğrendiklerini uygulayabildikleri, hayatın içinden yaşamın birebir hissedildiği, sosyalleşmeyi artıran çalışmaların yapılmasıyla öğretilir. Öğretmen, öğrencilerin öğrendiklerini uygulayabilecekleri ortamlar oluşturmalıdır. Günümüzde dünyada ve ülkemizde önemi kavranan uygulamalardan biridir arkadaşlar. Hizmet ederek öğrenmede eğitimi sınıf ortamından kurtararak her yerde öğrenme, mekan anlamında ve yaparak, yaşayarak eğitim anlayışının vücut bulduğu bir eğitim sistemidir diyebiliriz arkadaşlar.
Değerli öğretmenlerim,
Bugünkü konumuz da bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.